Herkese merhaba. Ben doçent doktor Billur Sezgin Kızılok. Plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım ve bugün dinamik dolgularla ilgili en sık gelen sorularınızı yanıtlamak için Dinamik Sohbetler'de buradayım. Şüphesiz ki her yeni işlem sizin için uygun olmayabilir. Burada tabii ki gerek sosyal medyanın gerek bilgi varlığının erişiminin kolaylığına bağlı olarak her şey aslında elimizin altında oluyor. Ama her bir işlem her kişi için uygun olmayabilir. Burada en doğru karar verecek kişi aslında bu konuda yetkin kişilerdir, yetkin hekimlerdir. Dolayısıyla siz kendiniz için bir işlemin uygun olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız öncelikle doğru hekime erişim sağlayıp bu konu hakkında bilgi almalısınız. Diyelim ki bir işlem yaptırmaya karar verdiniz. Burada tabii ki öncelikle bir araştırma süreci devreye giriyor. Bu araştırma sürecinde bir kere mutlaka konusunda uzman, yetkin hekimlerin içerisinde bulunduğu kliniklerde ya da hastanelerde bu işlemleri yaptırmanız sizin için çok önemli. Unutmamak gerekir ki medikal estetik işlemlerin hepsi tıbbi bir işlemdir ve hepsi beraberinde bazı riskleri de teşkil edebilir. Bu risklerin tabii ki önüne geçebilmek hepimiz için mümkün. Yeter ki uygun altyapıya sahip olabilelim. Dolayısıyla ilk yapmanız gereken şey konusunda uzman olan, konusuna hakim ve bu konuda tecrübeli bir hekim ile buluşabilmeniz ve endişelerinizi paylaşabilmeniz. Günümüz gerçekten reklam çağı ve biraz da slogan çağı. Bu gibi işler aslında şu anda işlemlerin bir bakıma popülaritesini dahi ortaya koyuyor. Misal işte Hollywood yanağı deniyor, Fransız dudağı deniyor, Fransız askısı deniyor ya da çok tipik bir örnek gözaltı ışık dolgusu deniyor. Bunlar aslında tabii belli bir takım işlemler ya da ürünler için atfedilmiş patentli isimler. Ancak maalesef reklam amacıyla doğru olmayan ürünlerde yine bu işlemler ve bu ürünlerle beraber özdeşleşerek sunuluyor. Burada tabii doğru ürünü kullanmak çok önemli. Çünkü doğru ürün dediğimiz ürün, üretiminde yeterli klinik araştırmayı gerisinde barındıran, F D A onayı gibi bütün güvenilirlik belgelerine sahip olan ve uygulama anlamında da uzun yıllar uygulama içerisinde olmuş ve güvenilirliği ortaya konmuş ürünler. Ee, örneğin gözaltı ışık dolgusu dediğimizde şüphesiz ki aslında tek bir ürün var. Bu da Redensity iki. Gözaltı için.
Tamamen üretilmiş, o bölgenin ve o alanın ihtiyaçları için tasarlanmış ve sadece oranın ihtiyaçlarına hitap edecek, ışıltı da verecek bir dolgu ürünü. Hekim hasta ilişkisinin güvenli bir koşul içerisinde olması çok çok önemli. Öncelikle tabii ki seçmiş olduğunuz hekiminizin yetkinliğini, uzmanlığını ve tecrübesini mutlaka araştırmanızı öneririm. Şayet kendi branşında uzmansa ve bir uygulamanın sizin için uygun olmadığını düşünüyorsa bunun sebeplerini öğrenmeniz gerekir. Eğer bu sebepleri size açıkladığında zaten bunu gerekli bilimsel bir altyapıyla size ifade edebiliyorsa hekiminize güvenin ve o işlemden uzak durun. Ya da sizi yönlendireceği başka bir işlemden istifade edebileceğinizi düşünüyorsanız o yöne kanalize olabilirsiniz. Buna verilebilecek en güzel örnek özellikle son zamanlarda yine çok popüler olan gözaltı bölgesinin doldurulması için gözaltı ışık dolgusu talebiyle gelen hastalarımız. Bazı hastalarda sadece gözaltı bölgesine yapılacak müdahaleyle aslında çok güzel neticeler alınabilirken gözaltı bölgesinin de bir parçasının olduğu orta yüzdeki meydana gelen yaşlanma belirtilerinin de ortaya çıkardığı göz altındaki oluk ve morluk görüntüsü aslında tek başına gözaltı ışık dolgusu ile tedavi edilememektedir ya da etkin bir tedavi sağlanamamaktadır. Bu noktada hekiminiz zaten doğru bir muayene sağlamak suretiyle orta yüzünüzde hem hacim kaybını hem de elastikiyet yitimini size vurgulayacaktır. Ve diyecektir ki öncelikle orta yüzünüzün desteğini sağlayalım. Sonrasında gerekirse göz altınıza müdahale ederiz. Belki orta yüzünüze müdahale yaptığımızda göz altınıza herhangi bir işlem dahi gerekmeyebilir. Bu çok tipik bir örnektir. Bu noktada mutlaka hekiminize güvenin. Güven burada en temel e, esasımız bizim. Çünkü e, maalesef piyasada çok fazla yanlış ürün ya da maalesef sahte ürün dahi kullanılmakta. E, kullandığımız ürünler içerisinde barkodlar çıkmaktadır ve biz bunları hastalarımızla paylaşmaktayız. Barkodlar aslında bir bakıma bizim garanti kartlarımız. Tabii ki her ürün içerisindeki materyallere karşı bir alerjik reaksiyon veya beklenmedik bir reaksiyon çıkabilir. Ee, ama bunu en azından tespit etmek ve en doğru şekilde tedavi etmek amacıyla ne olduğunu bilmemiz çok önemli. Ee, doktorunuz size herhangi bir dolgu uygulaması yaptığında mutlaka kendi dolgunuzun barkodunu isteyin. Barkodumuzun üzerinde bulunan lot numarası sayesinde bu ürün geriye doğru takip edilebilir ve herhangi bir geriye dönük şikayet veya sorgulama yapmak durumunda kaldığımızda bu numara sayesinde hepsini firma üzerinden yapabiliriz. Bu da en önemli güven. Hem sizin için hem hekiminiz için.
Şüphesiz ki tabii ki cildimizi dışarıdan da koruyabilmek çok çok önemli. Cildimiz belli katmanlardan oluşmakta ve biz e, dermisi de daha alt bölgeleri e, güzel bir şekilde tedavi ettiğimizde dolgu uygulamalarıyla aynı zamanda yüzeyinde olabildiğince temiz ve nemli tutmamız gerekiyor. Tabii ki bunların sağlayacağı etkinlik daha sınırlı bir etkinlik olacaktır ama e, ne kadar iyi bakabilirsek cildimize neticemiz de o kadar güzel olacak ve bunun dışa vurumu da o kadar iyi olacaktır. Ama tabii ki e, dolgularınızın kendisinin verebileceği e, etkinlik çok başka ve çok daha farklı bir boyutta. Memnuniyetsizlik farklı sebeplere bağlı meydana gelebilir. Esasında her üründe yaşanabilecek bir takım komplikasyonlar vardır. Bu komplikasyonlar zaten hekiminiz tarafından işlem yapılmadan önce sizinle paylaşılmaktadır. Ee, çok basitinden bir dolgu işlemi esnasında yaşayabileceğiniz hafif ağrı ya da sonrasında gözlenebileceğiniz ufak morluklar ya da kızarıklıklar beklediğimiz şeylerdir ve bunlar memnuniyetsizlik doğurmamalıdır. Doğurabileceği koşullarda ise buna göre bir zamanlama seçilmelidir. Örneğin düğünden iki gün önce dudak dolgusu yapmak çok mantıklı bir şey değildir tabii ki. Olabilecek bir morluk bizi çünkü mutsuz edebilir. Şayet bu tarz ufak yan etkiler dışında genel sonuçtan memnun değilsek o zaman da bunu açık bir şekilde hekimimizle görüşmeliyiz. Çünkü yapılabilecek şeyler vardır. Burada bir asimetri söz konusu olabilir ya da var olan ürünün yanlış yere kullanılmış olma durumu olabilir veya genel anlamda yanlış bir ürün kullanımı söz konusu olmuş olabilir. Bunu kendi hekiminizle de görüşebilirsiniz veya başka bir hekime gittiğiniz zaman da yine ürün kodlarınızla beraber paylaşabilirsiniz. Eğer ki memnuniyetsizliğiniz giderilebilecek bir durumsa genellikle zaten hyaluronik asit dolgular hyaluronidaz enzimiyle eritilebilmektedir ve bu sayede sil baştan temiz bir başlangıç sağlayıp daha memnun olacağınız şekilde sonuçlar yeniden e, sağlanabilmektedir. Medikal işlemlerden sonra sonucumuzun daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü olması adına yapılabilecek şeyler de vardır. Ama bazı şeyler de aslında çok da fazla elimizde değildir. Çünkü aslında var olan ürünün etkinliğini bizim için ortaya koyan hem bizim bedensel bir takım özelliklerimiz var hem de çevresel bir takım özellikler var. Mesela çok yoğun spor yapıyorsak, metabolizmamız çok hızlı ise ya da o bölgeyi, dolgu yapılan bölgeyi çok aktif bir şekilde kullanıyorsak, mesela çok yoğun bir şekilde kas hareketlerini yoğun bir şekilde mimiklerle kullanıyorsak, ister istemez tabii ki çok fazla hareket, hızlı metabolizma ve yüksek bir kan dolaşımı biraz daha hızlı bir yıkıma sebebiyet verebilecektir. Ama onun haricinde çok önemli olan bir şey entegrasyon sürecidir. Dolgularımızı yaptıktan sonraki ilk iki hafta içerisinde hyaluronik asit dokularımızla bir entegrasyon yaşar. Yani dokularımızla bir bütünleşme süreci içerisine girerler. Bu dönemde hyaluronik asit özellikle su moleküllerini tutarak bu entegrasyonu sağlar. Dolayısıyla siz günde en az iki litre su içmek suretiyle bu entegrasyonun çok daha sağlıklı ve güzel bir şekilde olmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda yine bu entegrasyon süreci içerisinde bu hızlı yıkama sebebiyet verebilecek yoğun spor, yoğun terleme, alkol kullanımı, o bölgeye gelebilecek herhangi bir mekanik travma, üzerine yatma gibi şeylerden de uzak durursanız nihai sonuçlarınız daha uzun ve daha güzel kalacaktır. Bir uygulamadan sonra tabii ki ne uygulaması yapacağınıza göre <laughs> o süre değişmektedir. Eğer ki e, misal bir dudak dolgusu yaptık, çok hoşumuza gitti, hemen biraz daha doldurmak istiyoruz, hemen bir hevesle daha fazla olmasını istiyorsak burada biraz müsaade etmeliyiz. Çünkü bir önceki ödemlerimizin yatışması ve yine bahsettiğimiz gibi e, o var olan dolgunun dudakla bir entegrasyonu sağlanmalıdır. Bunun için de en azından birkaç ay geçmesini öneririz. Aslında çok ince bir dudağın bir anda kalınlaştırılması mesela çok önerilmez. Burada tıpkı bir bina inşa ediyormuş gibi düşünebiliriz. Öncelikle temeli atılmalı, onun iyice oturmuş olduğu emin olduktan sonra yavaş yavaş peyderpey katlar çıkarak daha sağlam, daha güzel bir netice elde edebiliriz. Farklı bölgelerde farklı işlemler ise ama uygun zamanlamalar içerisinde kombine edilebilir, hatta eş zamanlı olarak da yapılabilir. Aynı bölgeye ama uygulama yapıyorsak birazcık sabırlı olmakta fayda var. Sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Dinamik sohbetlerle birlikteydik. İleride diğer sorularınız için de tekrar burada olacağız ve hepsini yanıtlıyor olacağız. Teşekkürler.